Nasıl bir soru var? Sinüs x eşittir eksi 1 denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi? Çok basit başladık. Ama söyleyeyim sana, zorlayıcı sorular var. Kesinlikle var. Yani bu testte değil. Bundan sonraki testte özellikle. Ara sıra karşımıza bizi zorlayan sorular çıkacak. Onu da en baştan söyleyeyim. Şimdi şuradan çekilmem gerekiyor. Bir bakalım nasıl bir dünya var burada. Basit, çok basit. Sinüs ne zaman eksi 1 oluyor? İlk olarak hangi açıda bir düşünelim. Şimdi nerede? Birim çemberi bir hayal et. 90'da bir 1, bir de en altta 270'te eksi 1. O yüzden biz buraya sinüsünü yazacağız. 270'i bir yazacağız. Sonrasında da tabii derece bakımından gidip sonra da ben bunu radyana çeviririm. Sorun yok. Sonra şunu yapıyorduk. 1, x eşittir 270 artı 360k ve 2, x eşittir 180 eksi 270 artı 360k. Sinüsteki formatlar böyleydi. Şimdi burası bitti. Burada yapacak hiçbir şey yok. Peki bu ifade nasıl yazılır? X eşittir 3pi bölü 2 artı 2kpi diye yazılır. Şıklarda bunun olması lazım. Şuradan da baktığımda ne yapıyor burası? Şimdi eksi kaç yaptı? 90 artı kaç oldu orası? 360k. Şimdi şu eksi 90'ı da biz esas ölçüsünü alırsak ne oldu? 270 artı 360k yaptı. Bir şey fark etmeni istiyorum. Şu ikisi birbirinin aynı olduğu için çözüm kümemizde sadece bu eleman olacak, tamam mı? Nerede bunun cevabı? Evet, cevabı gördüm C şıkkında. Tamam, geçiyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Yapacağımız şey şu iki karşı tarafa bir atalım. 4 kosinüs x eşittir 2. Her tarafı 2'ye böldük. Kosinüs x'imiz ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Şimdi genel çözüm kümesinden bahsedilmediği için bu soruyu çok hızlı şekilde çözebilirim. Birim çemberden de gidebilirim. Şimdi 1 bölü 2 nerede? Bir bakalım hemen. Şöyle bir çiziyorum hızlıca. 1 bölü 2 hangi açıdaydı? 60 derecedeydi. Yani buradaki x açımız 60 derecedir. İlk gördüğümüz şey bu. Yani şurası yapıyor. Şöyle bir açı.
Peki. Aynısı burada da var. Değil mi? Yani şuradan ikisi birlikte neyi görüyor? Buradaki 1 bölü 2 değerini görüyor. Şuraya da 60 dedik. O zaman burası da nedir? Eksi 60'tır. Şimdi eksi 60 tabii ki esas ölçü olarak söylersek kaç dereceye denktir? 300 dereceye denktir. Yani 60 derece ve 300 derecedir. Cevabımız bunlar radyanlı söylenmeli. 60 derece pi bölü kaçtır? 3'tür. Sonra bu da aslında 60'ın 5 katıdır. Yani 5 tane 60 diye düşün. Demek ki o da 5 tane pi bölü 3'tür demeliyiz. Cevabımız nerede? A şıkkında göründü. Burada da tanjantı yalnız bırakmamız lazım. Tanjant x ne çıkıyor? Kök 3 bölü 3 çıkıyor. Bir bakalım hangisi sağlar demiş. Aslında 30 derece sağlar bakar bakmaz ama cevaplarda 30'u görmüyorum. Yine birim çemberden gitmek isteyeceğim. Şöyle bir birim çemberi çizdim. 30 derece dedik. Şöyle bir çizgi çizelim. 30 derece şöyle bir açı. Evet. Şimdi şurası 30. Burada sağlıyor. Bir de nerede sağlıyor? Burada sağlıyor. Demek ki bize bunu soruyor. Şimdi burası 30 iken şurası da 30 olduğu için aslında şu açı, şu açıyı görüyorsun ya, şunun yaptığı açı 180 artı nedir? 30'dur. Yani 210 derece olmalıdır diyorum. Aynen de öyle. E şıkkını işaretledim. Şimdi burada kotanjant kare var. Kotanjant kare x eşittir 3 ise iki ihtimal var. Ya kotanjant x değerimiz kök 3'tür ya da kotanjant x'imiz eksi kök 3'tür. Şimdi kotanjantın kök 3 olduğu açı hangi açı? 60 derece. Şimdi buradan bir 60'ı, 60 diyorum, 30 derece diyecektim birden gidiyorduk az daha. 30 derece. Şimdi yine birim çember üzerinden bakmak istiyorum. Şimdi kotanjant nerede dedik? Şimdi şurada bir yerde. Onu da çizeyim. 30 derece. Şunu dedik. Şimdi 30 derecede sağlıyorsa nerede? Burada da sağlar. Yani şu açıda neyse burada da sağlar diyeceğiz. Şunu tabii tamamını alacağım bu şekilde. O zaman 30 artı kaç yaptı oraya bak. Şurası 30 dereceye nasıl olsa. Burası 210 derece olabilir cevabımız. Ama cevaplarda 210 dereceyi ben şu an görmüyorum. Başka bir şey. Demek ki şuradan geliyor kök. Yani ya 30 ya da 210 derece çıkacaktı ama olmadı. Peki hangi açıda eksili değer alıyor? Bir de ikinci bölgede eksili değer alıyoruz. Onu da şöyle kırmızıyla göstereyim. Şurada bir yerde o da.
İkinci bölgedeki olduğuna göre şimdi şu açı 30 olduğu için burası da nedir? 30'dur. Bu açı ne kadar yapar? Konuşalım. Aslında 180 eksi 30'dan 150 derecede olur bu iş. Hani bunu böyle de çözmek zorunda değiliz. Şu da olabilirdi. Kotanjant ne zaman kök 3'tü? 30. O zaman 180 tamamlayan da eksili olurdu. Tamam. Bir de şurada olabilir. Bak şurası da ne yaptı? 30. O zaman eksi 30. Değil mi? Eksi 30. Buna 360 eklediğimiz zaman ne olur? 330 derece esas ölçüsü olur. O zaman 330 derecede olmalıdır diyeceğim. Evet, cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Şimdi tabii ki bunu farklı şekilde de çözebilirdik. Ama bunun için ve bunun için iki tane denklem yazmam gerekirdi. Biraz da birim çemberde çalışmak istiyorum açıkçası. Onu tamamen yerleştirmemiz lazım. Şimdi şuna bakalım. Bak burası sinüs olduğu için burayı da sinüse bağlamam gerekiyor. Ben bunun yerine sinüs 50 yazıyorum. Yazdıktan sonra iki tane olayımız var. 10x eşittir 50 artı kaç? 360k. Şimdi bunu bir deneyeceğim. Eğer buradan kök gelirse ikinci adımla uğraşmama gerek yok çünkü. Her şeyi 5'e böldük. Burası 10 yaptı. 5'e diyorum. Her şeyi biz 10'a böleceğiz. 10'a böldüğümüz zaman şöyle düzeltelim hemen. 5 artı 36K geldi. Şimdi K'nın 0 değeri için zaten cevap direkt geliyor. Cevap nedir? 5 dereceymiş. Anladın değil mi? İkinci yapmama gerek yok. Eğer buradan bir şey çıkartamasaydım ikinciye gidecektim. Şu an biz sınav da gibi çözmeye çalışıyoruz testleri genelde. Şimdi şuna bakacağım. Evet, bu çok basit bir soru. Aslında ya ikisi birbirine eşit ya da ikisinin toplamı ya da bak söylüyorum sana bunların iki ihtimal var. Ya x x eksi 30'a eşit ki bu saçmadır. Ya da x ile ikinci taraftaki x eksi 30'un toplamı 180 derece. Niye? Sinüslerin içlerinin toplamı 180 ise birbirine eşit oluyordu. Buradan 2x eşittir kaç geldi? 210 geldi. Her şeyi 2'ye böldük. Nedir cevabımız? 105 dereceymiş diyoruz. Şimdi genelde bu hani uyguladığımız iki tane yol oluyordu sinüs ve kosinüste. Onları şu durumlarda tercih ediyorum. Kaç tane kökü vardır? İşte ne diyebilir? Şu aralıktaki en büyük kökü nedir gibi. En küçük kökü nedir? Şimdi ben genelde en küçük kökü dediği için şu basit formları kullanıyorum. En büyük deseydi o açılıma girerdim. Çünkü küçük olduğu zaman ilk aldığımız değerlerde cevap gelecektir. Şimdi buna bakacağım. Bunu cos'la ilişkilendireyim. Şöyle kosinüs 3x eşittir sinüs 2x.
Şimdi bu durumda şunu söyleyebilirim. Şunların toplamı direkt nedir? 90 derecedir. Dediğim zaman 90 derece nedir? Pi bölü 2. Bir de 5'e böl pi bölü 10. Bu cevap varsa işaretleyeceğiz ve var. Bu da zaten en küçük kökünü verdi. Peki. Şimdi burada ne yapalım? Burada da şu eksi var ya, şu eksiyi içeri bir dağıtalım. Yani sinüs ne oldu? X eksi pi bölü 3. Sonra bu içeri dağılırsa ne olur? Eksi 2x eksi pi bölü 8 olur. Şimdi bu durumda ya bunlar birbirine eşit, onu bir kullanalım. Pi bölü 3 eşittir eksi 2x eksi pi bölü 8. Bu buraya gitti 3x oldu. Şimdi bu buraya gitti pi bölü 3 eksi pi bölü 8 var. Şu paydasını 8'i bununkini de 3'e genişletiyorum. O zaman yukarıda 5 pi, aşağıda ne kaldı? 24 kaldı. Şimdi bu 3x'e eşit. O zaman x her şeyi 3'e bölersem 5 pi bölü 72 gibi bir değer geldi. Evet. Ve cevaplarda da görüyorum. Cevabımız nedir? A şıkkıdır. Eğer bu olmasaydı bir de bunların toplamını 180'e eşitleyecektim. Tamam mı? Peki. Şimdi bunların nedir? Bunların toplamını bir 90'a eşitleyelim. Yolunda gitmezse genel denklem çözümlerine bakarım. Bunların toplamını 90'a bir eşitleyeceğiz şimdi. Şu 2 pi bölü 3'ü tamam 2 pi bölü 3 diye yazalım. Sorun yok. 90'ı da pi bölü 2 diye yazalım o zaman. Buradan 3x oldu. Bu da buraya gitti. Ne elde ettik? Pi bölü 2 artı 2 pi bölü 3. Paydamızı eşitliyoruz. 3 ve 2 ile genişletelim. 3 oradan 4 oradan 7 pi yaptı. Paydada da 6 var. Bir de her şeyi 3'e bölersek 7 pi bölü kaç gelecek? 18 gelecek. Evet, bunu da cevaplarda ne yaptım? Gördüm ve işaretledim. Şimdi bu ne? Bu 2'yi karşı tarafa attığımız zaman kosinüs 2 pi bölü 3 eksi 7x eşittir ne olacak? 1 bölü 2 olacak. Şimdi şurayı ilk önce bir 60 dereceye eşitleyelim. Çünkü hani kosinüs 60 1 bölü 2 idi. Yani 2 pi bölü 3 eksi 7x 60 derecede nedir? Pi bölü 3'tür. Bir bakalım ne çıkacak. Şimdi bu buraya gitsin, bu da buraya gitsin. O halde sol tarafta sadece pi bölü 3 var. Burada da 7x kalıyor. Her şeyi 7'ye bölersek pi bölü 21 benim bulduğum değer. Cevaplarda da var mı? Evet, görüyorum var. İşaretliyorum.
Peki şimdi bu soruyu nasıl çözmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İlk önce şöyle yapsak. Bunu 3 kosinüs x diye yazayım. Şurayı da nedir? 2 bölü kosinüs x eşittir 7 diye yazıyorum. Her şeyi kosinüse çarpacağım. 3 kosinüs kare x sonra artı 2 eşittir 7 kosinüs x yaptı. Bu arada şunu da söyleyeyim sana, hali hazırda buradayken kosinüs x'i kazara 0 yapan bir değer varsa alma. Çünkü payda kosinüs var, tamam mı? Çünkü burada bunu yaptıktan sonra payda kayboldu ya, tehlikeli bir durum var yani. Peki bundan sonrası ne? Şunları bir sol tarafta biriktirelim. 3 kosinüs kare x eksi 7 kosinüs x artı 2 eşittir 0. Çarpanlara ayırma var gibi görünüyor. 3 kosinüs x dedim. Kapatıp açalım. Bir kosinüs x'i buraya koydum. Şimdi 2. Buraya 2 koysam eksi olsa buraya da eksi 1 koysak evet aynen sağladı. Bak şuradan çarpma eksi 6, bundan çarpma eksi 1, eksi 7'yi ortayı yani verdi. Bundan sonrası şu gelir. Hani buraya bakarak yazarsak kosinüs x'imiz ya 1 bölü 3 ya da kosinüs x'imiz 2. Bu mümkün değil zaten. Bize soru kosinüsü sorduğu için cevabımız neymiş? 1 bölü 3'müş diyoruz. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Bakıyorum sanki şey gibi duruyor. Çarpanı ayırmamız gerekiyor gibi duruyor. Şöyle parantezimizi açalım. 2 kosinüs x. Bir de buraya kosinüs x yazdım. Şimdi 4 çarpanı şuraya 4 buraya 1 yazalım. Ortadaki eksi 9'u tutturmamız lazım. Eksi 4 eksi 1 diyeceğiz. Evet sağlıyor. Bak buradan eksi 8. Buradan da eksi 1 eksi 9'u tutturduk. Şimdi ne geldi? Kosinüs x değeri 1 bölü 2 geliyor. Şuradan da kosinüs x değeri 4 geliyor. Bunu iptal ediyoruz. 4 olamaz. Birden büyük olamaz çünkü. Kosinüsün 1 bölü 2 olduğu açı kaç derecedir? 60 derecedir. O halde bu sorunun cevabı 60 dereceymiş. Evet, sorular gayet rahat ilerliyor şu ana kadar. Burada üslü sayı gibi bir durum var. Yani üslü sayı gibi bir durum var derken öyle bir durum var da soru rahat. Yani şu ifade neye eşit? Tabii bunu doğru düzgün ifade edebilmek lazım. Şunu ben bir ayrıca inceleyeceğim. Şurayı alıyorum. Bu ifade aslında 1 bölü 3 üzeri nedir? 1 bölü 2'dir. Bu da yukarı çıkarsa 3 üzeri ne oldu? Eksi 1 bölü 2 oldu. Yani buraya ben 3 üzeri eksi 1 bölü 2 yazdım. Buradan da ne elde ediyorum? Kosinüs x ifadesi eksi 1 bölü 2 eşittir. Kosinüs ne zaman eksi 1 bölü 2'dir? 120 derecede. Yani bir bakalım x değeri kaçla kaç arası demiş? 60 ile 180 arası. Tamam, 120 derece benim cevabıma uyuyor. O yüzden işaretliyoruz.
Çünkü hani 120, eksi 1 bölü 2 olan başka açı da var ama bu adamın verdiği aralığa göre cevap o. Şimdi şu 4 diyor. Yine üslü sayı. 2 kosinüs alfa artı 3 bölü 2 eşittir 2 üzeri kaçtır? 2'dir. Demek ki bura 2. Yani kosinüs alfa artı 3 bölü 2 eşittir 2. Şimdi bu 1,5 demek. 2'den 1,5 çıktı, yarım kaldı. Yani kosinüs alfamız yarım, 1 bölü 2 demek. Tabii ne zaman kosinüsümüz 1 bölü 2 bizim? Kaç derecede? 60 derecede. 60 derece cevaplarda var mı? Bunun radyanlı eşitini yazalım. Pi bölü 3 olmalı. Şimdi pi bölü 3 cevaplarda var ama bize sorulan soru şu. En büyük açı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bu noktada hani şunu elde etmiştim ya ben. Bir tanesi bu ama gidip işaretleme çünkü en büyüğü bu değil. Daha farklı bir şey de olabilir. Onu şuraya alalım. Kosinüs alfa bir de ne zaman 1 bölü 2 olur? Alfa eğer eksi 60 derece ise. Doğru mu? Doğru. Bu durumda biz ne yapıyorduk? Buna 360 ekleyip esas ölçüsünü bir konuşalım. Kaç yaptı burası? Aslında şöyle düşünebilirsin. Eksi pi bölü 3 artı 2 pi diye düşünelim. Çarptım 6, 1 çıktı. 5 pi bölü 3 olabilir. En büyük de budur. Nerede? E şıkkındadır. Şimdi burada ne yapacağız? Bunları şöyle yazayım. 2 sin x dursun. Şunu da sin x bölü cos x diye yazayım. Sonrasında her şeyi cos'la çarpalım. Yani 2 sin x çarpı cos x artı sin x eşittir 0 olur. Ancak kazara kosinüs x'i 0 yapan bir değer bulursan alma. Onu da unutma diye buraya notunu aldım. Şimdi şuradan devam edersek burayı sinüs x parantezine alabiliriz. 2 kosinüs x artı 1 olur. Yani ya sinüs x'imiz 0 olacak ya da kosinüs x'imiz ne olacak? Eksi 1 bölü 2 olacak diye düşünüyoruz. Şimdi ne diyeceğim? Sinüsün 0 olduğu açıları bir düşünelim. 0 derecede olur. Bir de hangi derecede olur? 180 derecede sinüsler 0'dır. Doğru mu? Doğru. Peki bu ikisi alınacak mı? Alınacak. Çünkü bak ikisinde de sınırlar dahil. Bunları alıyoruz. Peki eksi 1 bölü 2 olduğu açı nedir? 120 derecedir. Öyle değil mi? 120 derecede eksi 1 bölü 2 idi. Bir de şey var. Üçüncü bölgede de bir açı var ama o buraya dahil olmadığı için bunlardan oluşur köklerimiz. O yüzden kaç tane kökü var dediği için cevabımız ne olmalı? A şıkkı olmalı.
Şimdi buradayız. Şimdi bir şey dikkat eder misin? Bu ifade sinüs x eksi 1'in tam kare açılımı, değil mi? Hani birincinin karesi, birinci ikinci çarpı iki katı ve ikincinin karesi. Bu 0. Bir tam karenin 0 olabilmesi için içinin 0 olması lazım. Yani buradan da sinüs x'imiz ne gelecektir? 1 gelecektir. Şimdi sinüsün 1 olduğu değerleri bir düşünelim. Bir 90 derecede 1'dir, evet. Yani düşünelim derken bir tane değer var zaten. O da nedir? Pi bölü 2'ye eşittir. 90 derece. Cevap D şıkkıdır. Efendim bu testi bitirdim, haberin var mı? Bu test bitti. Tamam. Birazdan diğer konu pekiştirmeye geçeceğim. Hoşça kal.